Kıymetli basın mensuplarımız, Yeniden Refah Partimiz ikinci olağan Büyük Kongresi'ni 6 Kasım Pazar günü Ankara Arena Spor Salonu'nda gerçekleştirecek. Yeniden Refah, Yeniden Erbakan mottosuyla gerçekleştireceğimiz kongremizde 1225 kayıtlı delegemiz partimizi 2023'teki kritik seçimlere taşıyacak, parti yönetimini belirleyecek. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın tek aday olarak gireceği kongrede 50 üyeli Merkez Karar Yürütme Kurulu ve Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri için seçim yapılacak. 17 Kasım 2019 yılında yine Ankara Arena'da yapılan partimizin ilk olağan büyük kongresi 45 bin partilinin katılımıyla Türk siyaset tarihinin en kalabalık kongresi olmuştu. Milli Görüş'ün tek temsilcisi olarak pazar günü saat 10'da gerçekleştireceğimiz ikinci olağan büyük kongremiz 60 binin üzerinde katılımla yeni bir rekora imza atacağımıza inancımız tamdır. Ayrıca büyük kongremize yurt dışından pek çok parti temsilcisi, sivil toplum örgütü temsilcisi ve siyaset adamının yanında yurt içinde de çok sayıda yabancı misyon şefleri ve büyükelçiler katılacak. Partimiz kuruluşundan bu yana 4 sene gibi kısa bir sürede milletimizin gönlüne girmeyi başardı. Yine çok kısa zamanda 300 bin resmi üye sayısıyla mecliste sandalyesi bulunan bazı partileri de aşarak Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi oldu. Bugün Yeniden Refah Partisi olarak 81 il ve 900'den fazla ilçede teşkilatlanarak 100 bine yakın sandık müşahidiyle seçime iddialı girmenin heyecanını yaşıyoruz. Pazar günü Ankara'nın en büyük salonunda Yeniden Refah ve Yeniden Erbakan mottosuyla gerçekleştireceğimiz ikinci olağan büyük kongremiz ile beraber 2023 yılında seçimlerin startını vermiş olacağız. Neden Yeniden Refah Partisi diyoruz? Maalesef mevcut iktidar 20 yıl boyunca Cumhuriyet tarihinde görülmemiş yetkilere sahip olmasına rağmen milletimizin derdine derman olamamış, milyonları açlık sınırlarına itmiş, çiftçimizin toprağından koparmış, emeklimize geçimi dar etmiş, umudumuz, geleceğimiz gençlerimizin geleceğe dair umutlarını yok etmiş, vatanını, ülkesini, ailesini, sevdiklerini geride bırakıp yabancı ülkelere göç etmek çaresizliğine itmiştir. Bakın şu rakamlara sadece imtiyazlar diyen bir iktidarın aziz milletimize reva gördüğü acı tablonun 20 yıllık eseridir. 5.7 milyon hane sosyal yardıma muhtaç, 11.3 milyon insan gıda yardımına muhtaç, 3.7 milyon abonenin elektriği kesilmiş, 4 milyon hane doğalgaz desteğine muhtaç, halk ekmek kuyrukları kilometreleri buluyor, askıda ekmek uygulaması bütün fırınlara yayılmış, ayçiçek yağı zincirlere bağlanmış, bebek mamalarına alarm takılmış.
Açlık sınırı 7425 lira olurken yoksulluk sınırı ise 24.185 lira ile rekor kırmış. Bekar bir çalışanın yaşam maliyeti 9.706 liraya çıkmış. 5.500 lira ile geçinmeye çalışan asgari ücretli bir aile açlık sınırı arasında makas 1925 lirayı bulmuş. Asgari ücret ve emekli maaşları açlık sınırı altında, halkın %45'i, halkın %85'i yoksulluk sınırının altında. İcra dosyaları 25 milyona yaklaşmış. İktidar bir taraftan da Türkiye'nin gıptayla bakılan kalkınmasından bahsediyor. Almanya, Avrupa bizi kıskanıyor diyor. Bu nasıl bir kıskanmadır ki sanayi üretimi payı %24'ten %20'nin altına düşmüş. Tarım üretimi payı %12'den %5'e düşmüş. 2,1 milyon çiftçi tarımı bırakmış, çiftçi kayıt listesinden çıkmış. Geçen sene 100 bine yakın esnaf iflas etmiş, kepek indirmiş. Patates, buğday, un, saman, ayçiçek yağı, çer çöp ne varsa ithal ederek kalkınma mı olur? Yıllık 100 milyar dolarlık dış ticaret açığıyla kalkınma mı olur? Merkez Bankası net döviz rezervi eksi 65 milyar dolar olmuş, TL pul olmuş, birkaç milyar dolar döviz için Katar'ın, Azerbaycan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Suudi Arabistan'ın kapısını aşındırır hale gelmiş, borçla, krediyle, sıcak parayla, swap anlaşmalarıyla kalkınma mı olur? İktidarı defalarca uyardık. Milli görüşü faizi kapitalist düzenine meydan okuyan, kaynakları ülke insanını yönlendiren ülkelerine davet ettik, ilkelerine davet ettik. Ekonomideki problemleri ve çözüm yollarını rahmetli Erbakan hocamızın yaptığı gibi hazırladığımız kitaplarla dikkatinize sunduk. Kaynak paketlerimizi açıkladık. Bu memleket için güzel işler yapılacaksa illa da biz yapalım diye bir ısrarımız yok. Memleket için güzel işler yapılsın da kim yaparsa yapsın dedik. Maalesef çağrılarımıza kulak tıkandı. Gelinen sonuç ortada. Bakınız, faizle mücadele ettiğini söyleyen iktidar 20 yılda faiz lobisine 520 milyar dolar ödedi. 2022'de 329,8 milyar TL daha ödeyecek ve eğer iktidarda kalırsa, 3 sene daha iktidarda kalırsa kendi açıkladıkları orta vadeli programa göre 2023'te 565,6 milyar TL, 2024'te 697,8 milyar TL, 2025'te 774,5 milyar TL'ye, yani ne demek bu? AK Parti 3 sene daha iktidarda kalırsa 2 trilyon TL daha faiz ödeyecek. Bu borç, faiz, zam ekonomisi yüzünden bankaların yıllık 7 ayında net karı %417 artışla 208 milyara ulaştı. Aynı dönemde vatandaşın durumu ne? AK Parti iktidara geldiğinde vatandaşın bankalara borcu 6,6 milyar lira idi. 2022 yılında vatandaşın borcu 1,3 trilyon lira oldu. Yine faiz demek olan kur korumalı mevduat vatandaşa maliyeti şu ana kadar 75 milyarı aştı. Yıl sonu 100 milyar TL olacağı varsayılıyor. Bankamız, bakınız 500 bin daireli sosyal konut projesi açıklandı. İktidarın bu sene yapacağı 330 milyar borç faizi ödemesiyle 2+1 dairelerden 540 bin konut satın alınabiliyor. Yani iktidar 540 bin konut parasını sadece bir senede faize veriyor. Faiz ödemesi olmazsa bu daireleri vatandaşa bedava verilebilirdi. Yani yine aynı hesapla 160 bin konut kur korumalı mevduata veriliyor. Kıymetli basın mensuplarımız, Türkiye'de büyük bir iktidar boşluğu olduğu kadar büyük bir muhalefet boşluğu olduğu da sıkça dile getirilmektedir. Bu kanaatin yaygınlaşmasının en büyük sebebi altılı masa denilen tuhaf yapının arz ettiği acziyet görüntüsüdür. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde masa başındakiler dediğimiz 6 parti 7. kez bir araya geldi. Bu 6 benzemez bugüne kadar 36'sı baş başa, 7'si de altılı masa etrafında olmak üzere toplam 43 kez bir araya gelmiş. Peki ortaya ne çıkmış? Aylardır güçlendirilmiş parlamenter sistemi de güçlendirilmiş parlament sistemi tarihin en büyük ekonomik krizine ilişkin somut bir çözüm önerileri var mı? Kaynak paketleri ortaya koyabilecekler mi? Koyabilmişler mi? Bu toplantılar adeta altın gününe döndü. Toplanıp toplanıp fotoğraf verip dağılıyorlar. Bunlardan millete fayda gelmeyeceğini aylardır söylüyoruz. Neden bir fayda gelmez? Bir kısmı 10 seneden fazla AK Parti hükümetinde görev yaptılar. En kritik kararlara imza attılar. Ülkeyi birlikte borçlandırdılar. Milyarlarca doları faize birlikte verdiler. Ülkenin, devletin varlıklarını birlikte sattılar. Tarımı, hayvancılığı birlikte bitirdiler. Zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan ekonomi modelini yıllarca birlikte uyguladılar. Suriye'yi, Irak'ı, Libya'yı bu hale birlikte getirdiler. Ülkeyi, devleti FETÖ'ye birlikte teslim ettiler.
Şimdi çıkmış diyorlar ki Türkiye'yi biz kurtaracağız. Madem kurtaracaktınız onlarca yıl en kritik, onca yıl en kritik görevlerde bulunurken kurtarsaydınız. Masanın diğer tarafında bulunan CHP 28 Şubat'ın ateşli savunucusu, İstanbul Sözleşmesi'nin hayranı, Ayasofya'nın cami olmasına üzülen, parti içinde LGBT komisyonu kuran, 6 yaşında çocuğa Kur'an öğretmek çağ dışılıktır diyen, İstanbul Büyükşehir Belediyesi borca faize batıran, 89-94 arasında bütün belediyeleri perişan eden CHP, neyse ki ikinci 40 yılda aynı ruhla, aynı istikametle, aynı aşkla büyüyen, yürüyen Yeniden Refah Partisi var. Yeniden Refah var, yeniden Erbakan var. Yine milli görüş var, yine gelecek, bu milletin yüzünü yine güldürecek Allah'ın izniyle. Biz Yeniden Refah Partisi olarak en kısa kasa başındakilerle dediğimiz Cumhur İttifakı ne de masa başındakiler dediğimiz birbirine benzemezlerin oluşturduğu altılı masa ittifakı içerisinde yer almayacağız. Ve tek başına iş başına diyerek 2023 yılında inşallah iktidara yürüyeceğiz. Vatandaşımız da bizi hiçbir ittifaka layık görmüyor. Seçime tek başımıza girmemizi istiyorlar. Bütün vatandaşlarımız şunu net bir şekilde görüyor ki aileden ekonomiye, memleketin herhangi problemi varsa sadece yanlışlıklarla ve eksikliklerle dikkat çekmekle kalmayan, bünyesinde uzman ekiplerin özverili çalışmalarıyla kaynak paketlerini, çözüm tekliflerini ve madde madde, grafik grafik, tablo tablo ortaya koyan tek parti Yeniden Refah Partisi'dir. Yeniden Refah Partisi yeni iktidar dönemine hazırdır. Vatandaşlarımız da ikinci refah iktidarını büyük bir özlemle beklemektedir. Bu kongreye Düzce'den de biz de katılım sağlayacağız. Ücretsiz otobüslerimiz kaldırılacaktır. Tüm vatandaşlarımızı da kongremize bekliyoruz. Teşekkür ederim.